Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz. Bir video atmıştım. Onu hiç beğenmemişsiniz. Like atmamışsınız, abone olmamışsınız, yorum yapmamışsınız. O yüzden böyle bir oyundan başlamak istedim. Bakalım neler olacak. Clash Royale gibi bir oyundan bir video çok güzel şeylere yol açabilir. Hadi bakalım. Şimdi ben direkt cadıyı zaten tanklamak için şu ejderi bir oradan almak istiyorum. Tamamdır. Bomba kulesi mi? Ha, tamam. Hiçbir şey olmaz. Patlasın cadı orada. Çok güzel. 7 hasarı. Şimdi Valkür'le şurayı bir çekelim. Alev topumuzu atalım. Evet, çok temiz savunduk arkadaşlar. Valkür'ümüz atağa çıkacak. Bu arada arkadaşlar Clash Royale bilindiklerin oyunu yani. Seversiniz diye düşünüyorum. Şu hata da hemen ben engelleyeyim. Oo. Neyse, hiçbir şey olmaz. Evet. Beğenirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani elimden geldiği kadar da zaten güzel yapmaya çalışıyorum videolarımı. Bu videoda iki tane el atarız. Beğenirseniz beğendim deyin. Bir de arkadaşlar Instagram'da falan hep görüyorum. Deste veriyorlar birbirlerine, onlarla oynuyorlar. Siz de verin, oynarım. Benim için hiç sıkıntı olmaz. Video çekerim. Eğlenceli şeyler yaparız. Başka oyunlar da çekerim. Eğlenceli videolar. Fortnite olsun. Ondan sonra LOL gibi oyunlar olsun. Eğlenceli oyunlar yapacağım yani elimden geldiği kadar. Oo, ağır oynuyor. Tabii ki de ağır gay diyemeyiz. Biz de çok ağır gay desteleriyle oynuyoruz. Aa, Barzo orospu ya. Allah'ım ya, Ramazan ayında ne dirtiyorlar? Ne diyorum Ramazan aylarında ya. Vallahi hayır, bakın lan ona. Heh, tamam. Şimdi şöyle bir silahşör çok güzel. Şimdi mini Pekka önden giderken üf, dev iskeletin bombasına da oturdu barbarlar. Evet, alev topunu da boşalttığına göre cadı bir tane daha iskelet çıkartırsa Allah'ın izniyle artık. Tamamdır. Kulesini verdi. Hadi evrimli Valkür'üm. Aa, vermedi. Neyse, bu atak gol olur zaten arkadaşlar. Ne oluyor? Tamam. Kar, yağmur yağmaya başladı. Basın çocuklar.
Siz basamasanız bile biz alırız baba. Hemen tabii ki de senin o bomba kulesi atmaya yetiyor küçük aklın ama benim de bu küçük aklım sana emoji basmaya yetiyor koçum benim. Evet. Hemen ödülümüzü alıyoruz. Şimdi silahşörümüzün ustalığı açıldı. Uğraşamam onunla. Hemen sizlerle beraber bir sandık açıyoruz ve destansı. Çok güzel. 45 tane de silahşörümüzü verdi. Hadi buradan da bir silahşör diyoruz. Goblin çetesi açıldı. Hemen bir el daha atalım. Evet. Brezilyalı birisi geldi. Wakanda diye bir klanı varmış. Bakalım. Brezilyalılar bayılırım. Tabii ki de bu kadar agresif oynamasının nedeni neydi hiç anlamadım ama. Evet. Evet. Oku da bok gibi attı. Şimdi. Tamam, barbarları da aldık oradan. Cadıyı tek bırakmak istemiyorum ama iksir zararına gireriz ki bıraksam zaten güzel olacakmış. Silahşörle ufaktan vuralım ve atağa çıkacağım silahşörle hemen. Çıkamadık. Şuradan tahmin yaptık, olmadı. Vur lan. Heh, tamam. Şimdi silahşörü de tek yolluyoruz. İksirimiz yok. Sağ taraftan bir baskı yapacağım. Çok güzel. Dart Goblin de elinden çıktı. Sağ taraftan baskıya girdik. Tamamdır. Sağ kulesi gitti onun. Çok güzel. Hadi bakalım. Birazcık da Pekka'nın dansını izleyin. Ne oldu paşam? Al hadi bakalım. Barzo. Gerçek Barzo'yu gösteriyoruz. Dev iskelet. Hadi bakalım. Okunu da harcadı. Arkasına cadı akar. Hemen cadıyı attım. Ve geçmiş olsun diyoruz. Şöyle bir uyuma aman avradını. O ne? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Dev iskeletimiz var bizim daha. Başka neler varmış? Kürdistan emojisi var. Patla bakayım sen orada. Üf, çok güzel. Hemen başka emoji atalım şuna. Roketle giden kral atalım. Mega şövalye atalım. Vur lan silahşör. Al lan orayı. Sana emanet lan orası. Helal lan sana. Şimdi onu da birazcık kışkırtalım. Şöyle alev topu atalım ona. Tamam mı? Kışkırtmak amaçlı. Evet, bu bir salak olduğu için bu kadar fazla iksiri harcamak onun için güzel. Evet, dev iskeletimiz de kulede. 3 taşı da çektik buna.
Geçmiş olsun diyorum. Hoppa. Hoppa. Vur lan. Aferin lan. Evet. Şimdi şöyle bir emojilerimizi basmaya yetelim. Ay basalım. Taç sandığı geldi. Güzel. Aa, açılmıyor mu taç sandığı? Ayıpsınız, hemen anahtar kullanalım ya. 12 saat bekleyemem. Evet, 10 taşımız oldu. Zehir açıldı. Demini Pekka geldi. Hop, bir tane daha altın sandığımız var. Evet, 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 evet. Çok kötü. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Destem bu şekilde like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum falan yapmayı unutmayın. Özellikle arkadaşlar şuna katılırım belki klasik mücadeleye. Katılamıyorum zaten bir önce. Ha, bunu bitirmemiz lazım. Neyse, buna katılırım. Yani vereceğiniz desteklerle de oynarım bunu. Buraya bitirmeye falan çalışırız işte. Allah arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.